Arkadaşlar herkese selam. Uzun bir aradan sonra market alışverişiyle karşınızdayız.
Evet.
Metrodayız. Biraz yüklü bir şey mi alacağız? Yok, aslında almayacağız.
Ya, kısa ama geziyoruz, bakıyoruz.
Gezmeye geldik aslında biraz. 3-5 tane böyle küçük şeyler var ihtiyacımız olan. Onları alacağız. Birlikte market alışverişi yapalım. Şu an Furkan şöyle bir tepsi aldı.
Kebaplar için ve
Kebap yapacakmış. Bize bu tepsiye koyacakmış. Ben bir muffin kabı aldım muffin yapabilmek için. Böyle patso yemek için çatal aldı. Furkan galiba sen eski yaşantını özlüyorsun gibi biraz.
yok yani.
Oradan aldım denemek için. Bunu daha önce hiç denememiştim. Deneyelim birlikte. Sade sodanın yanında bir de bunu alıyorum mutlaka. Bu benim favori sodam. Eğer bunu denemediyseniz de mutlaka deneyin. Çok güzel tadı.
Hayalimiz. Ve o pasta yapayım mı?
Hangi pastayı?
Muzlu pasta üzerinde bunlardan vardı. 3 tane 4 tane. Ben hep o dilimlerini alırdım.
Yani bunu da hayalini kurabilirsin. Yani kiraz şekerlemesi, şekerleme yani.
Bu arkadaşlar ben 97'liyim.
Evet.
Bilmiyorum, bizim pastanelerde böyle mahallelere az pastane vardı. Orada muzlu pastalar vardı. Rulo pasta. Muzlu rulo pasta vardı. Onun üzerine koyulurdu ve ben üzerindeki pastayı eve gelmeden bitirirdim. Üzerindeki vişne, yani kiraz şekerlemesi.
Evet, Furkan'ın çocukluğunu dinlediniz arkadaşlar.
<laughs> Burada dur.
Yani bir insan kiraz şekerlemesinin hayalini kurar mı? Kuruyormuş.
Evet.
Az önce Furkan dedi ki biz dedi niye şurada olan 5 kiloluk 10 kiloluk makarnalardan almıyoruz? Dedim biz fabrika mı işletiyoruz? Evet Furkan'cığım. Ne alıyorsun şu an?
Çok seviyorum ve aşkım 2 kilo sadece.
Aşkım bu çok fazla.
Ama ne kadar diye bakalım mı?
Çok fazla değil mi?
Yok değil.
Çok fazla değil mi?
Arkadaşlar sürekli diyorum.
Ne kadarmış o? E tam çok fazla.
Kaç?
Yani şey olarak fazla.
Tamam gel bakalım.
Paketi fazla.
Fiyatı fazla.
Paketi fazla büyük.
Ama ve arkadaşlar uygun mu değil mi de bakıyoruz.
Yani Barillaları geçtik, nasıl uygun mu değil mi diye bakabiliriz.
Barilla nerede işte onu düşünüyorum ben de.
Burada. Burada işte.
Biraz bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Barilla makarna bavette, yani adını sırf bavette koymuşlar diye muhtemelen.
52 TL.
Yanlış mıyım? Yok. Spagetti arkadaşlar 52 lira. Ben kaça aldım?
Tamam.
500, bundan 4 tane alsan 200 lira. Ben 131 liraya aldım. 70 lira kârdayım arkadaşlar. 70 liraya ne yaparım? Pesto sos alırım.
Vay.
Cimrilik değil arkadaşlar bu.
Sen
Çünkü evde sürekli tüketiyoruz.
akıllı akıllı bir adamsın.
Mantıklı olmak lazım. Yok paketine şu neymiş bu naylon poşet diye.
Aa, lazanya da alalım. Lazanya da yapıyoruz, seviyoruz.
Naylon poşet diye.
E sonuçta böyle yani.
Ben onu alırım, uzunlamasına bir şey koyarım. Var ya bizde böyle paketler. Kavanozlar, onlara koyarım.
<laughs> Mantıklı.
<laughs>
Bir pirinç alarak yolumuza devam ediyoruz. Furkan orada fasulye bulmaya çalışıyor.
Evet, çünkü Karadeniz yemeklerinde Karadeniz fasulyesi, hani Karadeniz kuru fasulyesi ispir fasulyesiyle yapılır.
İspir fasulyesi yapacakmış. İspir fasulyesi nedir Furkan peki?
İyisini bulmak zordur. Bulunca da tadı enfestir.
Dümen peşinde diye yorumladım ben.
Size şikayet ederim ki.
Acaba yeşil fasulyesi farklı mı?
Biraz daha gezdik. Ve bizim karbonhidratın bizi ele geçirişi ektedir. Ekmek 1, ekmek 2, ekmek 3. Resmen karbonhidrat bizi ele geçirdi Furkan.
Evet.
Ha, Furkan dördüncü ekmeğe bakıyor.
Yok, ben pasta için bakıyorum.
Gerçekten burası o kadar ekmek kokuyor ki aç karnına gelmeyin. Biz aç geldiğimiz için bütün ekmekleri almak istiyoruz. Korkunç yani gerçekten aç gelenler için. Tarihi geçen ürünler var. 151 TL şu kocaman kaç kilo? 5 kilo mu? Gram bir şey şekerleme. Biz şu küçücük şekerlemeyi 260 liraya almıştık. Şimdi hemen Furkan bırakıyor ve dev kiraz şekerlemesiyle yolumuza devam ediyoruz.
Turtasını yapamaz mıyım bunu?
Yapabilirsin. Dev kiraz şekerlemeli turta.
Turtasını yaparım. Evet.
Bir soğuk yere geldik. Bu benim korkulu rüyam. Çok soğuk burası ya. Furkan bak burada da ucuz ürünler var. İndirimli ürünler var. Bak burada bir tane beyaz peynir var. Bunu alalım. Beyaz peynir iyidir. <laughs> Bu soğuk marketten nefret ediyorum.
Evet, indirimde var mı acaba, tereyağı baksana. Açtığımız süt.
Evet, şimdi metrodan çıktık artık. Minik bir alışveriş yapacağız dedik ama pek de minik bir alışveriş olmadı sanki gibi.
Bayağı bir şey oldu.
Neyse. Şu Zuber'in protein barlarını çok seviyorum. Bu böyle çikolatalı olanı.
Çok züber.
Çok züber bir lezzet. <laughs> Dur bakayım neli bu. Bu kakao parçacıklı bir Zuber. Çok güzel tadı. Şimdi 3-5 bir şey alamadığımız bir şeyler kalmıştı metroda bulamadığımız. Metroda nerede bulamıyorsan da nerede bulacaksın yani. Neyse. Metro çok soğuk olduğu için hemen kaçtık dışarı. Şimdi Migros'a geldik. Migros. Migros'tan da 3-5 bir şey alıp artık eve gideceğiz. Yeter. Yani değil mi?
Aynen öyle.
Vay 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 vay. Evet, evimizin en önemli yapı taşı geldi.
Levent ablam
Orada meyve sebze var. Onlar birazcık ezilebilir. Evet, Migros'un arabasının olmaması. Bizim böyle sefil gibi her şeyi böyle koymamız buralara.
araç kiraladı.
Evet, korkunç gerçekten şu arabalarla gezmek kötü. Arkadaşlar bizim düştüğümüz batağa bakın. 100 tane Milka aldım. Migros'ta bir anda bedava varmış. Hangi tarihler arasında geçiyordu Furkan? Bugün mü başlamıştı?
Ne? Evet.
Galiba bugün başlamış çünkü bir sürü şey vardı. Normalde ikinci gününde falan hiçbir şey kalmıyor.
Onu yapıyor da fiyat daha mantıklıymış ya.
Onun için biz de bir sürü çikolata aldık. Zaten sürekli evde yaptığımız için.
Yarım kilosu 448 TL.
Arkadaşlar biz 3-5 parça bir şey de buradan alırız diye düşünüyorduk ki burası metronun aldığımızdan daha fazla tuttu. Nasıl olabiliyor? Ben gerçekten bazen gerçekten bir günde nasıl 15 bin lira
15.000 liralık alışveriş.
Şok oldum gerçekten. Tamam, çok fazla çikolata aldık. Çikolatalarda indirim vardı. 1500 TL'si geriye yansıyacak money kartıma. Ama hani yani gerçekten öylesine 3-5 bir şey alalım diye girdiğimiz marketten nasıl 6000 liralık alışveriş yapıp çıkabiliriz? Ben şok oldum gerçekten. Şeyim kalmadı ha.
Ama normal, şimdi aklıma geldi. Kahve var, şey var.
Yani fiyat algım kalmadı yani benim gerçekten.
Bayağı bir şey aldık ama.
Yani et alışverişi yaptığımız metrodan daha fazla, daha az tuttu, daha fazla tuttu burası. Abur cubur aldık sadece. Ivır zıvır. Yani doğrudur, ne diyelim. Fiyat algımızı aynen şu şekil kaybediş. Evet, orada bir şeyler intihar etti. Attı kendini aşağı. Ay o değil, bir de saat 4 oldu. Resmen şu an halen hiçbir şey yemedik. Açlıktan öleceğim yani, gerçekten midem sırtıma yapıştı. Hemen bir yerde gidip yemek yemek istiyorum ya da bilmiyorum artık. Yani neyse. Eve de gidip yapabiliriz, bilmiyorum. Ay. Benim buzluğum bayağı bir dağınıkmış. Kendime göre böyle birazcık 3 aşağı 5 yukarı bir düzen yaptım. Aldığımız buzluk ürünlerini şöyle dizdim. Çilek aldı zaten Furkan. Midye almıştı. Midyeyi de böyle koyuyorum yine. Ve burada yine bir şeyler koyacak yerler kaldı. Onun için iyi oldu. Eve gittik. Dolabımızı yerleştirdik ve neredeyiz?
Ha böyle. Muharrem göster.
İkramlar. Öncelikle Furkan'cığım.
Diyarbakır'ın her zamanki bol.
Furkan da vlog çekiyor. Vlog. Vay sen hoş gelmişsin. Aa, benimki geldi, seninki gelmedi. <laughs> Ben yiyeceğim.
Çok iyi.
<laughs>
Ağlayacağım.
Aman çok iyi. Diğer nasıl?
Şunu al.
Arkadaşlar herkese selam tekrardan. O kadar uzun süredir vlog, işte YouTube'a bir vlog video çekmediğim için ben yemekten sonra çekmeyi unutmuşum tamamen. Yemekten sonra ani bir kararla pilatese gittim. Akşam ilk defa akşam pilatese gittim. Neyse iyi geldi. Sonra eve geldim, duşumu aldım, saçımı kuruttum, oturdum ve sonra döndüm ki ben de bugün video çekiyordum. Bunu unutmuşum. Burayı unutmuşum. Artık burayı bu kadar çok ihmal etmeyeceğim diye düşünüyorum ve istiyorum. Arada bir böyle vloglar gelecek. Bu vlogu da beğendiyseniz alta yorum yazabilirsiniz beğendik diye. Ona göre buna göre vloglar çekeyim. Buna benzer vloglar çekeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Sizi seviyorum.